Herkese merhaba arkadaşlar. Şu ana kadar yapmış olduğum en iyi hesaplardan birini bu akşamki canlı yayınımda sizlere vereceğim. Arkadaşlar kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Harbiden de hesabı görünce şok olacaksınız. Çünkü bu daha önceki çekilişlere benzemiyor. Yapmış olduğum en iyi hesap, birazdan tanıtacağım ve kasalarımızı açacağız. Arkadaşlar şimdi kısa videoyu öne almadan iyi dinleyin. Arkadaşlar sadece bu hesabı bugün kazanmak için yapmanız gereken kanalıma abone olmanız. Kesinlikle abone olmanız yeterlidir ve bildirimleri açarsanız mutlu olurum. Abone olun ve bildirimleri açın, bu kadar. Arkadaşlar başka hiçbir şartımız yok. Yorumlara da katılıyorum yazın. Bana sizlere ulaşabileceğim bir tane Instagram olur, mail olur. Bir tane de Instagram mail linkinizi bırakın, size ulaşayım. Sadece yorumlara katılıyorum yazmanız yeterlidir. Kesinlikle bu akşam herkesi canlı yayına bekliyorum. Bu akşam 19.30'da yani 7.30'da canlı yayında olacağım. Akşam pazar akşamı 19.30, yani bu akşam 7.30'da canlı yayında olacağım. Sizlere bu hesabı vereceğim. Daha önceki hesaplarımın 2 veya 3 katı bu daha iyi arkadaşlar. Çünkü ben buna yaklaşık 4000 veya 4500 TL para yatırdım. Her gün canlı yayın açtığımda bu hesabı diziyorduk böyle. Arkadaşlar ben yani böyle aranızda para yatıramayan kardeşlerimin sesi olmak istiyorum. Bu arada şunu söyleyeyim. Hesabı tekrardan tekrardan söylüyorum. Videoyu öne almadan iyi dinleyin arkadaşlar. Bu hesabı kazanmanız için sadece kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterlidir. Kesinlikle bu videoyu da beğeni atmanız lazım arkadaşlar. Katılıyorsanız bu hesaba beğeni dağıtın. Kaybedecek hiçbir şeyiniz yok arkadaşlar. Gerçekten katılmayı unutmayın. Yani katılın abi, bir bakarsınız çıkar. Akşam YouTube kanalımda Halil Örenler, yani bu kanalımda canlı yayında olacağım. 19.30'da hepinizi bekliyorum. Şimdi hesaba gelelim abi. 100 tane cehennem var. Zehir desen 70 tane. 55 tane korsan, 50 tane samuray, 75 tane Trix, 55 tane kabus, 70 tane yıldırım, Osmanlı 50 tane, 50 tane ejder ve hesapta yüzlerce hatta binlerce efsane var, yüzlerce destansı var. Arkadaşlar Shader'a kuantum var ve AWP'ye altın kuantum var. AWP'ye altın kuantum. M902'ye kuantum var. M468'e Terminator, Vendetta'lar, destansılar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi destansı yapalım. Efsane. Ön eklenti diyelim. Ön eklenti. Abi Vendetta'ları görüyor musunuz? M468'e, M93'e, Kar 98. Arkadaşlar bir de şunu unuttum. Katılmanız için tek bir seçenek söylemeyi unuttum. Abone oluyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz ve kesinlikle ve kesinlikle beni Instagram'dan takip edin. Hesabınız yoksa hesap açıp takip edebilirsiniz. Aktif olun. Instagram'dan da birkaç duyuru yapacağım. Aktif olun yani. Instagram'ı takip ediyorsunuz ve YouTube kanalıma abone oluyorsunuz. Başka hiçbir şartım yok. Bir de videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu akşam pazar akşamı, yani bu akşam 19.30'da canlı yayında olacağım. Yani 7.30'da canlı yayında olacağım, bilginiz olsun şimdi.
Böyle efsaneler, destanslar var. Zaten anlatmaya gerek yok. Hesap çok iyi. Şimdi arkadaşlar makinalardan başlayalım. Hazır mısınız? Bu hesap gerçekten çok iyi. Kazanırsanız yaşarsınız Zula'da. Biliyorsunuz Zula biraz ücretli oldu. Yani biraz para gerekiyor arkadaşlar. Tabi bu her oyunda var. Ama ben sizlere bunu kolay sağlıyorum şimdi. M4A1 artı 6. Hazır olun. AUGA 3 artı 6. Bu artı 6'ları gerçekten zor durumlarla bastım. Emin olun cebimden yemedim içmedim. Para yatırıp sizler böyle mutlu olun diye yapıyorum. Artı 6 M4A1. Artı 6 AUG arkadaşlar, hazır mısınız? Artı 6 M1 Garand. Artı 6 M468 başka var mı? Sadece bu makinalardan var mı bilmiyorum ama nişancılardan ise Kar 98 gereken en önemli silahlar. Kar 98 artı 6, AWP 500 günlük artı 6, Boru 12 artı 6. Ondan sonra arkadaşlar sanki Scout'a da artı 6 basmıştım. Evet, Scout artı 6. Hafif makinalardan ise Tommy Gun artı 6 ve PP2000 artı 6 arkadaşlar. Şimdi pompalılardan ise M3 artı 6, M4 Super 90 artı 6. Şimdi tabancalara gelelim. Buralar sürpriz çünkü bunun da bir kuantumu var arkadaşlar. M902 artı 6, Colt 1911 artı 6, Glock 18 artı 6, Deagle artı 6, Zigana artı 6, Tec 9 artı 6, M93 artı 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tabanca artı 6, 7 tane dile kolay, 7 tane. Bıçaklardan ise karambit artı 6, gölge artı 6, kelebek artı 6, gönül rahatlığıyla hepsinin kabus deseni var. Yani hepsini kullanabilirsiniz. Bombalardan ise MK3 artı 6, ikili bomba artı 6, daha da artı 6 basılmıyor diye biliyorum. En üst seviye. Sis bombamız var. Hatta şöyle arttırabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir 600, 100'lü 800 bakalım 900 ve 1000 tane yapabiliriz. Daha fazla alınmıyor. 1000 olmuyor herhalde. Her şey artı 6 ve hazırsanız destelerimiz var. Zaten bunlara gerek bile yok. Yüzlerce var. Bir de bir kasamız var 300 tane. Bunu da açayım. Arkadaşlar düşünseniz de her şey artı 6. Ya şunun bir güzelliğine bakar mısınız? Hesap full artı full oluyor. Tek yapmanız gereken abone olmanız, Instagram'ı takip etmeniz ve bu videoyu beğenmeniz. Kesinlikle abone değilseniz iptal olacak. Akşam canlı yayına hepinizi bekliyorum. Bu akşam 19.30'da yani 7.30'da herkes canlı yayında olsun. Efsane hesabın çekilişini yapacağım. 50 tane sandık var. Şöyle belki 2 milyon XP ve 2 milyon ZP çıkarsa çok güzel olur bizim için. Çünkü düşünseniz de abi 2 milyon XP, 2 milyon ZP, 2 milyon ZP çıkarsa siz gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu arada ürünlerden ise sizlere takma ad değiştirici bir tane aldım. Hesabı verdikten sonra isminizi değiştirebilirsiniz.
Klan yok. Bir level olsa iyi olur. 28 seviye. Aslında bir 2 milyon XP çıksa 50'lere oynar da veya 40'lara. Bakalım 42 tane var da. Sizde de böyle oluyor mu? Arkadaşlar Instagram'ı da kesinlikle takip edin. Şu an Instagram 90 bin. Şöyle bir 100-110 bin yapalım. Dediğim gibi hesabı kazanmak için. Bir de buraya kadar izliyorsanız şunu söyleyeyim. Bu videoyu kesinlikle paylaşmanız da şart arkadaşlar. Instagram'a paylaşabilirsiniz. Facebook gruplarına, arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Kuzenlerinize önerebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu sorun ne ya böyle? Şimdi buraya kapat seçeneği gelecek arkadaşlar. Evet, kapat geldi, tıkladım ama olmadı. Neyse dur. Şöyle yapalım seri seri. Haydi bismillah, açmaya devam. 39 tane kaldı, çok önemli biliyorsunuz. 45.000 zula altını para verdim. Şu sorunlar sizde de oluyorsa yorumlarda kendinizi belirtin. Bu arada YouTube'da baya bir düşüklük yaşadım. Dün canlı yayınımda olsun, hani videomda olsun, baya bir düşük izlenmeler alıyorum. Dediğim gibi siz bu videoya ne kadar beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Videomuzun öne çıkmasını da sağlar. Abi bu ne ya, gözünü seveyim böyle bir hatayla. Ay, ay, bu hatalar sizde de oluyor mu arkadaşlar? Tekrar bir kontrol edeceğim. Evet. Hepsi bunun için miydi? Neyse açımımıza devam edelim, açılımlarımıza. Bu ne ya abi? Ben olmazsa oyundan bir çıkıp gireyim arkadaşlar. Hiçbir yere ayrılmayın. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi tekrardan açıyorum. Şöyle 500 XP. Bakalım neler çıkacak. Yavaş yavaş açacağım. Hızlı açınca öyle bir hata veriyor. Bu arada oyunda baya bir indirim var. Sezon marketinde derken uf, 2 milyon ZP çıkarttık arkadaşlar. Çok iyi oldu be. Hesap uçtu uçtu. 2 milyon ZP lan. Abi çok iyi oldu be. Helal olsun lan. 2 milyon ZP'niz de hayırlı olsun. Tek yapmanız gereken abone olmanız arkadaşlar. Başka hiçbir şartımız yok. Abone olup kazanabilirsiniz. Bir de Instagram'ı takip edin. Videoyu beğenirseniz de mutlu olurum. 2 milyon XP ZP sonunda çıktı ya. Harbi diyorum. 29 seviye oldu. Çok iyi AP verdi. 2 milyon ZP. Ne demek ya? 2 milyon çok iyi oldu ya. Bak çok mutlu oldum. Bir de 2 milyon XP gelse. Abi çok iyi ya. 2 milyona şu an bunu artı 6 da basılır. Materyal alırsanız. Bu arada biz de basarız ama kardeşimiz bassın. Canlı yayında basarız hatta silahlara. 2 milyon ZP ile. Bu arada arkadaşlar oyuna baya bir indirim gelmiş. Sizin tek yapmanız gereken açıklamada vermiş olduğum Perdigital'dan altın alabilirsiniz. Benim linkimden alırsanız %5 bonus kazanıyorsunuz. Bonuslarınızla da altın alabilirsiniz. Bir de sizlere şunu söyleyeyim arkadaşlar. Benim linkimden alırsanız bonus. O bonusla da altın alıyorsunuz. Oyuna özel teklif gelmiyor biliyorsunuz. O yüzden link avantajlı oluyor. Açıklamalarda bulabilirsiniz. %100 güvenilir. Anında teslim ediyorlar bu arada altını. Perdigital'ı bilen vardır. 12 tane kaldı bu arada.
Çok heyecanlandım ya. Bir de bir XP çıksa çok iyi olur. Dediğim gibi videoyu paylaşıp Instagram'larda da takip ederseniz sevinirim Instagram adresimi. 7 tane daha açıyorum. Çok iyi oldu 2 milyon çıkması. Harbi diyorum, çok iyi oldu. Şu anda efsane mutlu oldum. 2 milyon XP değil, ZP 2 milyon ne demek ya? Bir artı altımız var ya akşam canlı yayında. Süper arkadaşlar. Şu anda şunları da açayım. Abi bununla var ya, uf, artı altı istediğimiz kadar basarız ya hemen hemen. 2-3 tane daha basılır bundan. Daha fazla hatta. Hatta daha da fazla basılır. Çünkü oyun artı 4'e kadar geçir diyor. Artı 5 ve 6'yı bedava geçirim. Öyle bir sistem de var. Arkadaşlar dediğim gibi hesap full artı full. İçinde her şey var. Aklınıza gelebilecek her şey var. Çok iyi oldu bu. M4A1 de artı 6. Şöyle göstereyim. Yani abi efsane ya. Harbi diyorum. AP'miz bu şekilde. Terminator'umuz var. Ondan sonra M468'imiz bu şekilde. Arkadaşlar yani hesabı kazanmak istiyorsanız sadece abone olmanız yeterli. Abi şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Şöyle güzellik var mı ya? Neyse. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bu akşam 19.30'da yani 7.30'da canlı yayındayım. Kimler canlı yayına gelecek? Bu arada katıldınız ya. Bir de yorumlara yazın. Hangi kardeşim? Herkes gelecek mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Çok emek veriyorum. Şunu da anlatayım. Bir dakikalık kısım sonra kapatalım. Arkadaşlar insanlar diyor ki yani sizler abi neden veya kardeşim neden böyle hesap veriyorsun insanlara? Arkadaşlar bu hayata bir defa geliyoruz. Yani bu dünyaya bir defa geliyoruz. İyilik yapalım diyoruz. Dışarı pek çıkmadığım için dışarıda hani bazı insanlara, şimdi sizlere bir yerden para geliyorsa, geliriniz yüksekse veya zenginseniz kesinlikle insanlara yardım edin. Çünkü hayata bir defa geliyorsunuz arkadaşlar sizler. Yardım etmişsin etmemişsin ne olur. Çünkü kaybedeceğim bir şey yok ki. Şu an ha benim belki kaybedecek bir şeyim var. Evin taksiti var. Ondan sonra elektrik, su, internet, kredi borçlarımız. Dediğim gibi yani bunları çok şükür ödüyorum buradan kazancımla. Ama ben sizlere böyle destek olmak istiyorum. Tabii annemle ben tek yaşadığım için bu hayata bir defa gelmişim. Ne kadar yardım edersem kârdır benim için. O yüzden sizlere böyle hesaplar yapıp veriyorum. Ben hiç kimseyi dolandırmıyorum. Allah'tan korkuyorum. Allah korku var içimde. Öbür dünyada nasıl hesap veririm onu da düşünüyorum. Herkesin gözü önünde canlı yayında hesabın çekilişini yapıyorum. Katılan bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. İnşallah maddi durumu olmayan böyle Zula'yı seven iyi bir kardeşime çıkar inşallah. İyi bir kardeşlerime söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sadece abone olup Instagram'ı takip edip videoyu beğenirseniz katılmış olursunuz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Paylaşırsanız da mutlu olun.
Görüşürüz.